Kuzeyin sonsuz beyazlığında, buz ve karın hüküm sürdüğü topraklarda bir kral yaşar. Kutup ayısı, Ursus maritimus. Adı Latince'de deniz ayısı anlamına gelir. Ve bu isim, onun yaşamının karadan çok donmuş okyanusla ne kadar iç içe geçtiğini mükemmel bir şekilde özetler. Dünyanın en büyük kara etoburu unvanını gururla taşıyan bu canlı, sadece bir hayvan değil, aynı zamanda Arktik ekosisteminin sağlığının bir göstergesi ve iklim değişikliğinin en dokunaklı sembolüdür. Bir kutup ayısını ilk gördüğünüzde sizi etkileyen şey saf gücü ve devasa boyutlarıdır. Yetişkin bir erkek ortalama 400 ila 600 kilogram ağırlığa ulaşabilir. Ancak kayıtlara geçmiş bir tonu aşan bireyler bu türün potansiyelinin sınırlarını zorlar. Dişilerse genellikle erkeklerin yarısı kadardır. Bu da tür içindeki belirgin cinsiyet dimorfizmi, yani cinsiyetler arası boyut farkı gösterir. Bu devasa kütleye rağmen bir kutup ayısı şaşırtıcı bir zarafet ve çeviklikle hareket eder. Gerektiğinde karada saatte 40 kilometre hıza ulaşabilir. Bu da en hızlı insan atletlerden bile daha süratli olduğu anlamına gelir. Kutup ayısının en ikonik özelliği bembeyaz görünen kürküdür. Ancak bu bir göz aldanmasıdır. Kürkünü oluşturan tüyler aslında pigment içermez. Renksiz ve şeffaftır. Her bir tüyün içi boş bir tüp şeklindedir. Bu yapı güneş ışığını yakalayıp saçarak, tıpkı kardaki gibi gözümüze beyaz olarak yansımasına neden olur. Bu dahiyane tasarımın iki temel işlevi vardır. Birincisi, kar ve buz üzerinde mükemmel bir kamuflaj sağlar. İkincisi, içi hava dolu tüyler, suyun soğuk deriye temasını engelleyen ve vücut ısısını hapseden olağanüstü bir yalıtım katmanı oluşturur. Bu beyaz kamuflajın altında ise tam bir zıtlık yatar. Simsiyah bir deri. Bu koyu renk, kutup güneşinin zayıf ama değerli ışınlarını maksimum düzeyde emerek vücut ısısını korumasına yardımcı olur. Derinin altında ise 10 santimetre kalınlığa varabilen bir yağ tabakası, yani blubber bulunur. Bu tabaka hem dondurucu Arktik sularında yüzerken bir dalgıç kıyafeti gibi yalıtım sağlar, hem de avın kıt olduğu dönemlerde hayati bir enerji rezervi görevi görür. Kutup ayısı, besin zincirinin en tepesinde yer alan bir zirve yırtıcıdır. Diyeti neredeyse tamamen yüksek yağlı ete dayanıyor. Çünkü Arktik'in acımasız soğuğunda hayatta kalmak için muazzam miktarda kaloriye ihtiyacı vardır. En sevdiği ve en önemli avı foklardır. Özellikle de halkalı ve sakallı foklar. Kutup ayısı, avlanmak için donmuş denizi, yani deniz buzunu bir platform olarak kullanır. Açık suda bir foku yakalaması neredeyse imkansızdır. Bu yüzden buz onun için bir yaşam alanından çok daha fazlası, bir av sahasıdır.
En yaygın avlanma tekniği inanılmaz bir sabır gerektirir. Fokların nefes almak için kullandığı buz deliklerinin, yani aglunun başında saatlerce, hatta günlerce hareketsiz bir şekilde bekler. Koku alma duyusu o kadar hassastır ki, bir foku kilometrelerce öteden koklayabilir ve buzun 1 metre altındaki bir fokun nefesini dahi hissedebilir. Fok, nefes almak için yüzeye çıktığı o kısacık anda, kutup ayısı devasa pençeleriyle yıldırım hızında bir saldırı gerçekleştirir ve avını buzun üzerine çeker. Bazen de buzun üzerinde dinlenen bir foka rüzgarı arkasına alarak ve kar tümseklerini siper ederek sessizce yaklaşır. Son metrelerde koşarak saldırısını tamamlar. Ayrıca fokların yavrularını doğurduğu kar altındaki inleri koklayarak bulup, devasa ağırlığıyla tavanı çökertip içerideki yavru fokları avladığı da bilinir. Açlık dönemlerinde ise menüsü çeşitlenmek zorunda kalır. Balina leşleri, mors yavruları, kuşlar, kuş yumurtaları ve hatta nadiren de olsa karaya çıktığında bitkiler ve yosunlarla beslenir. Kutup ayısının tüm yaşam stratejisi deniz buzunun varlığına bağlıdır. Ancak küresel ısınma nedeniyle Arktik, dünyanın geri kalanından 2 kat daha hızlı ısınıyor. Bu durum deniz buzunun her yıl daha erken erimesine ve daha geç donmasına neden oluyor. Buzlar eridiğinde ayılar karaya çıkmak zorunda kalıyor. Karada ise yüksek kalorili fok avı yoktur. Bu nedenle yaz aylarını ve sonbaharın başını giderek daha uzun süre karada geçiren ayılar, bir sonraki av sezonuna kadar hayatta kalmalarını sağlayacak yağ rezervlerini kaybederler. Aç kalan ayılar, insan yerleşimlerine ve çöplüklere yaklaşarak tehlikeli karşılaşmalara yol açabilir. Buzulların parçalanması ve küçülmesi, ayıların av sahaları arasında daha uzun mesafeler yüzmek zorunda kalmasına neden olur. Kutup ayıları mükemmel yüzücülerdir. Geniş ön pençelerini birer kürek gibi kullanarak saatte 10 kilometre hıza ulaşabilir. Ancak yüzlerce kilometrelik açık deniz yolculukları özellikle yavruları olan dişiler için çok yorucu ve boğulma riskini artırır. Kutup ayıları doğaları ile yalnız hayvanlardır. Anne ve yavrular arasındaki güçlü bağ dışında adült bireyler genellikle bir araya gelmezler. Özellikle erkekler çiftleşme döneminde, yani ilkbaharda, dişilere ulaşmak için birbirleriyle şiddetli ve bazen ölümcül olabilecek kavgalara girişirler. Bir dişi kutup ayısının hayatı ise fedakarlıkla doludur. Çiftleştikten sonra yazı boyunca bolca avlanarak vücudunda yağ biriktirir. Sonbaharda kar tümseklerinin içine kazdığı bir doğum inine girer. Burada kış uykusuna benzer bir duruma geçer. Yemez, içmez ve dışkılamaz. Kışın ortasında bu korunaklı inde kör, neredeyse tüysüz ve sadece bir sıçran boyutunda 1 ila 3 yavru doğurur. Anne, kendi yağ rezervlerini kullanarak yavrularını dünyanın en besinli sütlerinden biriyle besler. Kutup ayısı sütü %30, %40 oranında yağ içerir. İnek sütündeki yağ oranı ise yaklaşık %3, %4'tür. Bu inanılmaz derecede zengin süt sayesinde yavrular çok hızlı büyürler ve birkaç ay içinde dondurucu soğuklara dayanabilecek bir yağ tabakası ve kürk geliştirirler.
İlkbaharda yavrular inlerinden ilk kez çıktıklarında anneleri onları yaklaşık 2 yıl boyunca yanında tutar. Bu süre boyunca onlara nasıl avlanacaklarını, tehlikelerden nasıl kaçacaklarını ve Arktik'te nasıl hayatta kalacaklarını öğretir. Kutup ayısı milyonlarca yıllık evrimin bir başyapıtıdır. Soğuğa, açlığa ve zorlu koşullara mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Doğal bir düşmanı yoktur. O, kendi krallığının tartışmasız hükümdarıdır. Ancak bugün daha önce hiç karşılaşmadığı bir düşmanla faceleşiyor. İnsan kaynaklı iklim değişikliği. Onların evi, kelime anlamıyla ayaklarının altından eriyor. Bilim insanları mevcut ısınma trendleri devam ederse, bu yüzyılın sonuna kadar kutup ayısı popülasyonlarının büyük bir kısmının yok olacağı konusunda uyarıda bulunuyor. Kutup ayısının kaderi sadece bir türün geleceği değil, aynı zamanda gezegenimizin sağlığı ve bizim bu gezegene karşı sorumluluğumuz hakkında acı bir gerçeği yansıtmaktadır. Arktik'in bu muhteşem hayaletinin sessiz çığlığı hepimiz için bir eylem çağrısıdır. Onu sakınmak aslında kendi geleceğimizi sakınmaktır.